Bu kameraya hasta oldum ya. Yani hiç, hiç seni uğraştırmıyor. Şimdi size Kanada'nın en güzel yerlerinden birini göstereceğim. Yani Vancouver'ın güzel manzarası var. Liman şehri burası. Okyanusun tam kenarında. Şimdi limana gidiyoruz. Evet, lambayı bekliyorum arkadaşlar. Bazı yerleri sessiz geçeyim bari. İnsanlar rahatsız olmasın. Şöyle kamerayı şöyle tutsam yeterli diye düşünüyorum ama düşer gibi geliyor. Böyle yanımda sanki birisi yürüyormuş gibi mi olacak yoksa farklı mı olacak bilmiyorum. Şu an balık gözüyle komik görünüyorumdur. Ama tutuşumdan hoşlanmadım. Şöyle tutacağım. Aynen. Şimdi yaklaşık bir iki dakikalık yürümenin sonunda oraya varacağız. Ben de bir sigara yakarım. Kamerayı nasıl koysam diye şu an kafamda onu hesaplayıp biçiyorum. Ee, hala bir tripod almadım. Bugün kamera için ekstra küçük bir harcama daha yaptım. Önemli bir harcamaydı. S D kart almam gerekiyordu. Yani şey gibi düşün ya. En güzel arabalardan birini alıyorsun. Benzin almaya kıyamıyorsun pahalı diye. Süremiyorsun arabayı. Ben dedim ki yani o zaman alayım gideyim doğru düzgün bir S D kart. Bari keyfim yerine gelsin. Sürekli video editle sil, video editle sil. Tekrar telefon hafızası da doldu çünkü. Yetişemiyorum yani. Şimdi bu önceki S D kartın içindeki verileri tekrar düzeltmem lazım. Neyse, konumuz bu değil arkadaşlar. Konumuz bu değil. Konumuz şehrin güzelliği. Bir dakikamız kaldı zaten. Muhtemelen birazcık belli oluyordur. Şimdi göreceğiz. Kameranın iyi tarafları da var. Hello sir. İnsanlara merhaba diyeceğim, nasılsın diyeceğim. Önemli şeyler bunlar. Şimdi geldik arkadaşlar. iki yüz Granville'deyiz. Buranın adresini mesela sorsam bilmem. Ama herhalde bir yani bir buçuk yıldır buradayım en azından.